Şimdi ons tarafında aşağıda bir 1950 seviyesi var. Bu aşağı yönlü hareketi ne tetikleyecek? Piyasanın Haziran FED toplantısında 25 baz puan beklentisi artıyor mu, azalıyor mu? Bu arttığı zaman da onsta biraz bir geri çekilme 1950 dolar seviyelerine kadar. Ama bu Haziran toplantısı devreden çıkacak olmaya başladı diyelim. 2000'in üzerinde önce 2035, daha sonra da grafikte uzun dönemli üçlü tepe oluşturacak bir 2075 dolar seviyesi var. Oraya doğru bir hareket. Ve ondan sonra kötü haberler mi, iyi haberler mi ons altın tarafında daha etkin? İyi haberler. FED duracak. Bekle göre geçecek. Faiz indirimi devreden, faiz indirimleri devreye girecek. Dolar göreceli güçsüz olmaya başladığı zaman da fiziki para koruması veyahut da korunma amacıyla ons altın talebi tekrar artmaya başlayacak. Merkez bankaları alımlarıyla. Dolayısıyla yukarı yön daha olası gibi. Gram altın tarafına gelince şimdi siz de ekrandan baktığınız zaman da hani hangi gram altın? Kapalı çarşı tarafındaki gram altın kotasyonu mu?
Evet.
Bizim bankalar arasındaki kurdan kaynaklı olarak ekrana yansıyan gram altın mı? Çünkü orada da makas neredeyse hani kapalı çarşı tarafında 1340 1365'ler gibiydi gram altın fiyatlaması. Bizde 1245 1250 işte bu da kurun 19.40 alınmasıyla 20.30 veyahut da hangi kotasyon geliyorsa kapalı çarşıdaki kurun alınmasından dolayı kaynaklanıyor. Şu anda fiziki ons altın, gram altın, tabii bizim yatırımcıların tercihi gram altın olduğundan dolayı seçim dönemine kadar onstaki hareket tetikledi. Şimdi Türk lirasından bu hareketi beklemek gerekiyor. Gram altındaki en majör tetikleyici Türk lirasının düşük bir oynaklıkla değer kaybetmesi. Bu da gram altın tarafını yukarı yönde, yani kapalı çarşı tarafı için söyleyeyim, oradaki gelen kotasyonla beraber 1400-1450 bandına doğru taşıyarak yeni rekorların olduğu bir gram altın fiyatlamasını seçim dönemine kadar görüyor olacağız. Seçim dönemiyle beraber işte o Türk lirasının hareketi, yani eğer ortak payda da yine yukarı yön varsa seçim sonrası da gram altın yine cazip yatırım araçlarından olacak diye düşünüyorum.